E, yok gö- <clears throat> e, gördüm o şu an bilmiyorum. Görmedim, şaka yaptım sadece.
Üf ya.
Neyse arkadaşlar.
Üf ya. <laughs> Dayı.
Bugün yanımızda ördek adam var.
Pek ördek gibi gözükmüyor ama.
Evet, ördek adam.
Pek ördek gibi gözükmüyor ama. Neyse.
Olsun. Olsun.
E, ben biraz şeye benziyorum. Pek ördek değil, evet.
Bende videolarında skin'i vardı. Şu burada niye skin'i yok acaba? Neyse.
Bedrock'tı çünkü onunki.
Bilmiyorum.
Takipçilerimizle oynuyoruz.
Evet. Ben ben takipçi.
Woohoo!
<laughs> Çok iyi kanıtladım bence.
<laughs>
Evet. Öncelikle sana bir demir falan verelim.
Bende kırık demir bot var. Ama onu da ben giyiyorum.
Kırık neyi bu lan? Kırık mı?
on beş canı var.
Nasıl oluyor? Maden evinde örüm, örümcek demişim. İskelet var.
Ben hiçbir şey bilmiyorum e, burada. Sadece çilekle senin evini biliyorum.
Bir tane
Zaten bir tek bu ev
Ve
videoya
var.
çile, çileğe yaptığın sürpriz şu çileği biliyorum.
bir tane de hatta e, ben onun içine ev yapmıştım da o bölümü galiba yayınlamadı bu.
Yayınladım.
Gel bak.
Çileğin te- Ay yok, yayınlamayı unutmuşum.
Gel. Ördek kardeş gel. Buradan çıkıyorsun.
Geliyorum.
Ben buraya buraya ev yapmıştım. Buradan iniyorsun.
Arkadaşlar o onlar evi falan gösterirken
Geldim.
İn.
ben en sonki videoyu anlatayım. En sonki videoda o evi yapıyordu. Ben obsidyen kastım. Evet, bu kadar.
Ama video çekmedin mi ne?
Çektim de atmadım daha.
Şimdi buradan çıkıyorsun.
Ama arkadaşlar
Şimdi burada
Evet.
siz
değilsin ama buradan iniyorsun.
Buradan iniyoruz.
Aynen.
Ha, ben burayı biliyorum.
Öyle evime dönüş, evime geliş.
<laughs>
Tamam. Müthiş.
Şimdi eee, şi- demir falan yok mu?
Benim yok. Ben bana bak öyle konuş.
Yok, ben hiç. O,
on beş dayanıklılığı olan bir bot giyiyorum bir tek. Bütün demir senin evde.
Kardeş. Yo, bendemki de yok.
Allah.
sekiz var.
Gel gel.
Canım gitti.
Gel. Gel.
Geldim.
İkisini al.
Oh. Gerek yoktu ya.
Bunları da al.
Gerek yoktu.
Bunları da al. Ne gerek yoktu. Bana gereksizleri al- vermedim kesinlikle. Bir dakika, benim evimde olabilir bütün demirler.
Hı. Evet, sekiz
Oh,
Benim evimde
demir var senin
zombi gel lan.
olabilir.
evde.
Gel zombi gel. Yiyorsa yiyorsa gel. Come on.
İyi.
Benim evde bir burada bir tane bir tane elmas var sadece. Bir tane.
Bir, o elması bana versene, büyü masası yapacağım.
Hayır.
Büyü masası
Tamam al al.
O zaman ben bir tane köylünün evini kendimi yapıyorum o zaman.
Yok yok.
senin evde hani elmas vardı?
Hayır, benim evde değil.
Yine.
Diğer evde. Diğer çilek yerde.
Hmm, oraya mı taşıdın?
Hı hı.
Neyse arkadaşlar şimdi
Evet.
Köylülerin evinden bir tane yatak alayım mı?
aslında bence o...
Al bence.
Gerçi zaten evde full yatak var.
Var mı?
Heh, buldum bir tane.
Patatesleri kıralım.
Arkadaşlar evet, bu tabelada yazan şeyi yapın.
Ne yazıyor acaba? Aa, hiç bilmiyorum. Kesinlikle abone ol yazmıyor. Arkadaşlar siz yine de abone olun.
Bu çileğin niye butonları var?
Şey, o hayır onlar çileğin şeyleri oluyor ya.
O e, hani şey çileğin
Çekirdek?
hı
Aynen.
Ya, ha, tamam.
Çekirdeği mi diyor?
Ne bileyim belki bant şey redstone sistemli tuzak.
Hı? Ya ben yapmayı düşünmüştüm de.
<laughs>
Hı.
Ah, attım.
Büyü odasını nereye yapalım?
Gerek yoktu. Ee, bilmiyorum. Evin içine yapmayak bence.
Neyse ben biraz ağaç kazacağım.
Bence bakın bu evi e, şey yapalım. <clears throat> İyi.
Oha, büyü masası. Arkadaşlar ben artık büyü masasını şey olarak kullanacağım.
Ney?
Işık. Elime aldığımda ışık saçıyor.
Ne oluyor?
Creeper patladı.
Aa, tamam.
Ee, buru nereye yapsam?
Bir uyusak mı? Bir uyusak mı diyorum.
E, ben kap
Burayı büyü evine çeviriyor. Şu evin şurasına. Tamam mı?
Hayır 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 hayır. Bak şura ya. Şuraya gel.
Al koy sen.
Bu eve yapacağız. Bu eve bu eve bu eve.
Ne?
Ben bana gelmedi ki.
yemeğiniz var mı? Çünkü açlıktan ölüyorum.
Ben de.
Valla ben kumpir yiyorum.
Gel.
Sağ ol. Abi Allah rızası için. Ah,
Sadaka. Fakire sadaka. Fakire sadaka.
fakire sana. Fakirin yüzü gülür mü?
Ha, o bölümü ben de izledim. Arkadaşlar ne bölümü yazın. A- e, biliyorsanız yazın.
Maden evine ben
Biliyor musun? Daha biliyor musun?
aklım...
Daha bugün ikinciye izledim. İkinci bölümünü izledim onun. Fakirin yüzü gülür mü? Daha bugün.
Arkadaşlar birbirini videodayız.
Oo, bütün şeker kamışları büyümüş.
Ben kendime eşyalar yapacağım artık.
Tamam.
Ağaç bulmam lazım sadece.
Kaç vereyim ben sana. Ben de birazcık odun var. Taş da vereyim.
Tamam.
Ben de o sırada maden evine şey yapıyorum. Büyü odasını.
Arkadaşlar like ve
Galiba bütün ağaçlar burada sömür sömürülmüş.
evet.
Ah.
Ya.
Allah! Lan!
Hayır ya.
Ha, bunları koyayım. Ha.
Evet, koy.
Şeker kamışı patladı.
Bekle ben sana odun odun ve şey veriyorum ben sana.
Arkadaşlar büyü odası.
Tamam. Geldim.
Ben büyü odasını kazdım.
Tamam. Ee, şöyle odun vereyim. Şöyle.
Arkadaşlar bu arada
Şöyle. Şöyle.
ördekle beraber, yani ördek adamla beraber daha çok
Sağ ol, sağ ol. Birazcık varmış ya sende de. Çok azıcık varmış.
arkadaş
Daha var odun. üç üç stack odun var bende.
arkadaşlar ördek adamla daha çok videomuz olacak.
Şaka yap.
Merak etmeyin.
Evet, ben hep buradayım. <laughs> Şaka yap.
Hep değil.
Olabilir ama ben hep...
Hep değil ama. Hep değil ama olduğun zamanlar geliriz.
Yani.
Biz misafirperveriz.
Arkadaşlar ve eğer videoda çık videoda çıkmak istiyorsanız eğer videoda çıkmak istiyorsanız yorumlara yazın, utanmayın.
Biz Türk'üz. Misafirperver. Hayır, utanmak değil. Hem Discord'ları olmaları lazım hem de Java'da oynamaları lazım.
Ee, bir de bilgisayar. Yok aslında zaten bilgisayar Java.
Bir dakika.
Telefondan Java da olur. Java olsun yeter arkadaşlar.
Telefondan Java olmuyordu bildiğim kadarıyla.
Yok, oluyor.
Bak ben de ama yani
Oluyor. Ama Java'dan Bedrock oluyor.
yani
Haksızlık.
ben eşyalarımı falan bir boşaltacağım.
Oh, karnım doydu.
Videoları izleyen benim envanteri bilir.
Tüf.
Ne oldu?
Ben bu zorlu
Önceki bölüm, önceki bölümden hatırlıyorsunuz mu? Tüf.
He.
Madenle alakalı tüf.
ben bir zorlu görev için ağaç kazmaya <laughs> ev yapacağım kendim.
Vallahi ben evin köşesindeki ağaçları kazıyorum.
Ben evi nereye yapayım?
Şey, e,
Sizin istediğiniz
alt katta uyu bence. Poyraz'ın
alt katta o.
Ye harbi bodrum kat kazabilirsin istersen kazmayla.
Bodrum. Tamam. Geliyorum.
Yaptım zaten. Ha. Bodrum'da mı? Orada uyuyorum o zaman. Oo, Bodrum nerede?
Bodrumu ya- yapalım mı şimdi?
O Ben yaparım da nereye Bodrum'u nereye yapacağımı söylerseniz ben de şey yaparım.
Benim benim katın alt kısmı.
Yok yok, ben hemen yapayım. Hemen yapıyorum. Seni bodrum katına atıyoruz.
<laughs> Ben de
Çalış çalış.
benim taş eşyalarım hala e, çan, ka, şeyde lan.
Bunları şeye ver işte. Ördek adamı ver onlara.
Ördek adam.
Bodrum'a atıyorum hepsini.
Ben taş alet taş alet. Ben taş aletler yapmıştım zaten.
Olsun olsun.
Kırılırsa.
Yani.
Sen az önce kazmayla şey mi kazıyordun?
<laughs> Ha benim şeyim varmış, küreğim varmış tamam.
Evet.
Allah.
Ben çalışkan bir çileğim.
Hmm. Ben de biraz demir kasacağım. Arkadaşlar bu videoda biraz ayrılacağız yani. Çünkü üç kişiyiz yani. Üçümüz aynı işi yaparsak hemen o iş biter. Yani şimdi onlar e, ördek adama ev yaparken ben de madende biraz demir toplayacağım. Demirimiz bitti.
Evet mükemmel bir ev.
Buraya.
Her şey oradaki baltalı adam heykeli yüzünden.
Hayır, ona laf etme.
Kömür var mı? Meşale.
Bir de yapacağız.
Tamam
Yapacağız.
yapacağız. Evet.
Bakacağız, göreceğiz.
<clears throat> Bakacağız.
Arkadaşlar tahtasız indiğimi fark ettim.
Allah.
Bekle, ben kömür getirip geliyorum.
Tamam.
Benim
Şöyle odunları atayım.
envanteri temizleyeyim dedim de şimdi de çok temiz oldu.
Odun at.
Hiçbir şeyim yok.
K Y K yurdu.
Al. <laughs>
K Y K yurdunda nasıl hayatta kalır?
Az önce ben zırhsız bir şekilde creeper patlamasından ölmedim.
Evet.
Wow. Çok büyük bir başarı. Aslında öyle.
Tamam. Evim müthiş.
Geliştireceğiz.
Kömür yokmuş ki burada.
Her şey zaman.
Ya boş yere geldim ya. Kömür yokmuş burada.
Hı. <coughs> Ay, ben de
Sende kömür var mı? Bodrum.
ben de kömürü bırak.
Bodrum için.
Ben de hiçbir şey yok.
Bekle ben de bakayım. Var mı?
Ağaç dikiyorum biraz. Ağaçlandıralım.
Ee, bende de yok. Bende de yok galiba.
Ben benim ben benim videoyu editlerken bir anda sesimin böyle olduğunu gördüm. Şok yaşadım. Ondan sonra mikrofonun bozulduğunu anladım.
Hı.
Bize sesin güzel geliyor ama.
O yüzden ye- o, oyun ben kendi e, video çekerken böyle oluyor ya.
Neyse arkadaşlar.
Hey, bir tane videona baktım. Videolarına baktım. Bir tane videodan böyle ortada bozulmaya başlıyor ses.
Ben evet ben ben işte ben onu diyorum. Evim çok güzel.
Oraya ben madene inmek için aldım bu şeyi, tahtayı.
Geliştireceğiz.
Neyse.
Mükemmel mükemmel.
Bence bence altı e, taş kalsın, güzel görünüyor.
Evet. Şu altları da kazalım.
E, yok yok kazma. Ya da neyse tamam, buraları da yapalım.
Kazmayayım mı?
Tamam neyse yap yap.
Şimdi arkadaşlar, eğer Minecraft videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Sonra da sonra da yorum yapın. Aslında yapması, yapması, bir şey yapmasanız da gelecek. Ama olsun, siz yine de yapın.
Bir dakika. Ben sana şöyle.
İki sandığımız oldu artık. Ah.
Evet.
Tamamdır. Bay bay.
Ben burayı geliştireceğim.
İstediğini yapabilirsin.
Arkadaşlar biraz kameraya, videoya da konuşun.
Ben bazen zaten abone olun falan diyorum. Bence şuradaki kapıları kapatsak mı?
Bir dakika bu
Aynen ya, buradakileri kapatak bence. Buraları kıralım.
Mineshaft buldum.
Allah'tan kömür buldum.
Arkadaşlar bu arada lapis toplama sebebim büyü.
Kömür atayım.
Hiç kimse sormadı.
Ya arkadaşlara söylüyorum, size mi söylüyorum?
Arkadaşlar da sormadı.
Belki sordular lan.
Ee, bir şey diyeceğim.
Evet. Mükemmel oldu.
Galiba galiba yengemin saçını kazıdım.
Ya rastgele şeyler diyor da.
Ne yaptın sen?
Arkadaşlar sadece yapıyı yengesi sanıyor.
Artık güzel.
Bura nere? Bu, bura ne?
Dayım dayımın dayımın mezarı.
Ha.
Ama içi boş. Boş nedense. Dayımı sonradan koyacaklar galiba.
Allah pardon. Ya. Ha. Gerçek hayatta mı şey oldu? Vefat etti.
Yok yok da gerçek, gerçek hayatta dayım yaşıyor.
Hmm.
Ha.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like atmasanız arkadasad beni dövüyor. Lütfen.
Yalan söylüyor.
Sinirleniyor, vurmaya başlıyor.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Biz bununla şu an yan yana bile değiliz ki.
Havuz. Ben Bedrock'tan alışmışım, şey koyuyorum üstüne, toprak koyuyorum.
Neden?
Bilmiyorum, Bedrock'ta öyleydi.
Ben, ben de Bedrock'ta oynadım bir ara. Ama Bedrock'ta ben hiç koymamıştım.
Ben Java diye Bedrock indirmiştim. O
Uyuyalım, uyuyalım, uyuyalım.
ben maden
Uyuyun.
Uyku vakti çocuklar, uyku vakti geldi.
madenin ortasında bir şey yapabileceğimi sanmıyorum.
<laughs> Ay. Siz de görün.
Eh.
Uyumayın uyumayın, ben maden yapıyorum ya.
Ya uyu uyu.
Daha çok Z. Daha çok Z.
Bir şey diyeceğim. Gece olduysa video yirmi dakika oldu demek.
Ay biz gece başlamıştık zaten.
Kanka elmas kazıyordum. Neyse arkadaşlar. Sonraki bölümde de bu olacak. Haberiniz olsun.
Uyuyun uyuyun.
Ben nereye çıkıyorum lan harbiden?
Oh, biraz rahatlayalım değil mi?
Abone olup like atıp yorum yapıp daha çok yorum yapıp yorumlara like atıp yorumlarıma yok yorumlara like atmayı unutmayın.
Like.
<laughs>
Yorumlara mı?
Evet.
Yorumlara nasıl like atacaklar?
Like atabiliyorlar yorumlara. Kalp.
Evet, bütün yorumları arkadaşlar birbirinizin yorumlarına like atın.
Hı hı. Ben de her
Böylece ülke ekonomisine destek olursun.
Arkadaşlar e, taktik buldum. Hepiniz YouTube kanalı oluşturun. Hepimiz birbirimize abone olalım. Sonra da bayağı bir zengin oluruz o parayla.
Yani ülke ekonomisini geliştireceğiz.
Cidden yapılır lan.
Ne ala?
O, oh.
Böyle bütün Türkiye nüfusu değil mi?
Hı hı. Neyse gelin bu video bitsin. Sonraki videoda devam. Merdiven nerede?
Ne, ne, ha, şey çilek adam.
Ben kırdım.
Ha. Gelin. Bitiriyoruz videoyu.
Aa,
Aa, uuu.
Görüşürüz.
katıl.
Hadi görüşürüz.